Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün biz sizlerle birlikte şelaleye geldik. Şelaleye bakar mısınız?
Abla Düden şelalesi.
Şöyle ortadan geçiriyorum.
Düden şelalesine gelmiş ya.
Bakın çok hoş.
Telefon düşebilir ama.
Şuralar çok güzel. Sanki elime yağıyor gibi. Şöyle çok hoş. Şuraya bakar mısınız? Bakın bakın şuralara bak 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 bak. Oo, nasıl kötü. Şurası hep çöp. Bakın arkadaşlar, şurası hep çöp. Ama geri kalan yerler çok güzel değil mi? Şuralar biraz dere gibi. Şöyle arkalar falan. Ama burası şelale. Çok hoş.
Nereye mi?
Şöyle bakar mısınız? Şuradan bir küçük şelale yağıyor. Şuradan üçlü şelale yağıyor. Şuradan da küçük bir şelale. Bakın arkadaşlar, şurayı zoomlayacağız. Bakın şuradan da küçük bir şelale. Parmak parmak. Bakın.
Baba bir şeyler şelale buldum.
Şuradan da küçük bir şelale.
Baba hadi Aygül ablam bulalım tadı.
Algıladı. Arkadaşlar bir de biz kokonat almıştık şöyle.
Turist çekti.
Ama tadını hiç beğenmedik. Biraz garip. Arkadaşlar şuraya bakın, minik bir yer. Oo, küçücük.
Bak.
<gasps> Şu yosunların güzelliğine bakar mısınız?
Aygül ablam beni bulayım tadı.
Etrafı da göstereceğim arkadaşlar size. Burası çok ses, yani şu suyun, şelalenin akmasının çok sesi var. Şu tarafa bakar mısınız, şu heykele? Şöyle zoom yapın. Bakın. Çok hoş. Lambalar. Arkadaşlar bugün sizler birlikte şeye gideceğiz. Böyle otele falan gideceğiz. Sizinle yol video çekmeyi unuttum. Buradaki yerden sonra yol çekeceğim. Ve ben şu an neredeyim? Antalya'dayım arkadaşlar. Antalya'dan geldim. Ta düşünebiliyor musunuz? Ta Düzce'den Antalya'ya geldim. Yani çok <laughs> dur her yeri gezdik şöyle. Ay. Selam, selam, selam dedim. Arkadaşlar o pembe ayaklar bana ait. <laughs>
Sana da ait bir şey yok.
Baba o moda. Arkadaşlar bakın şimdi.
Abla.
Ah! Ah! Ana! Ali sen toplarsın geri kalanını. Ali'nin şeyi döküldü arkadaşlar şimdi. Şöyle görüyor musunuz? Koş koş koş.
Arkadaşlar o kadar yeri koştum, zıpladım, öyle geldim. Bakın şöyle şöyle koştum, zıpladım. Arkadaşlar ama bir şeye çok üzüldüm. Buradaki ağaçlar kesilmiş. Çok üzülüyorum. Üstüne beton dökselerdi bari. Çok üzülüyorum ağaçları görünce. Şu ağaca bakar mısınız? Gövdesi bembeyaz. Bakın şuraya M falan yazmışlar. Kalp yazmışlar. Bakın şurada M harfi var. Şurada I, şurada A, şurada kalp falan var. Çok hoş. No yazmışlar. Ay çok güzel. Şu ağaca bakar mısınız? Bakın şurada da bir şeyler yazmışlar. Burada dağdan göremiyoruz. İngilizce herhalde ya. Antalya'dan olmadığım için Düzceliyim arkadaşlar. Ben Antalya'dan değilim yani. Antalya uzak bir yer. Şurada çitler var. Bakın. Bir dakika arkadaşlar. Her çitler. İşte. Ama etraf gerçekten ortam çok güzel. Şekilde. Telefonun sesi açık değil mi? Telefon hemen sesini açalım. Hı. Telefonun sesi açılmıyor. Şimdi arkadaşlar şöyle etrafı bir kere daha son kere şu ilerleri göstereceğim. Şurası şöyle basamak gibi bir yer. Bakar mısınız? Geliyorum. Babişko beni çağırıyor. Şuraya da bakar mısınız? Bakın şuraya kırmızı bir şey yapmışlar. Ayrıca burasına da kırmızı bir şey yapmışlar arkadaşlar. Arkadaşlar bu kokoratın yüzü var. Bu kokoratın yüzü var bakın. Adı Koko. Bakın Koko. Koko'nun dili dışarı çıkmış. Ali şu an yapboz yapıyor. Ali şuna bakabilir miyim? İki tane çocuk falan. Hayır, ya o şeyin kedi çocuk yapmış. Şu merdivenden yukarı çıkıp orayı da göstereceğim. Şöyle giderken şuraları falan iyice göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Şuraya Kur'anca bir şey yazmışlar arkadaşlar. Hemen çıkıp bakalım.
Yok ya.
Evet. Şöyle bakar mısınız? Bakın şu üstte bakın. Öyle garip garip şeyler yazmışlar bu ağaca. Gerçekten çok ilginç. Şöyle geçelim. Bakın.
Babam şu arkadaşlar şu an babam beni arıyor. Çok garip. <laughs> Aslında garip değil. O baban insanın babasıdır da. Yani. Şu merdivenlerden çıkacağız arkadaşlar. Ay merdivenler de çok dik. Çok yatay ya. Zor oluyor. Ay. Şurası bir çeşmeymiş. Hemen şu çeşmeyi açmayı deneyeyim. Açılmaz ki bu. Arkadaşlar sanırım Aygül ablam orada ama meşgulen reddet zorunda kaldım. Şöyle bakalım. Gerçekten hoş. Şuraya da çıkılabiliyor ama ben çıkmayacağım. <laughs> Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Derin derin. Ben saklambaç oynarken hep buraya saklanırım yani. Şöyle yoldan biraz ilerleyeceğiz şuradaki yoldan. Geliyorum. Dur baba, etrafı çekiyorum. Şöyle arkadaşlar. Babam bana oradan sesleniyor. <laughs> Ağaçlar hep taşla maçla bir şey yazmışlar. Kertenkele gibi bir şey geçti. Ben o yüzden hızlıca koşayım. Hemen şöyle etraf böyle çok hoş yine. Bu ağaçlar hep kesiliyor ya. Şuradan hemen ineyim. Şu büyük kuş tüyüne bakar mısınız? Şuradan atlamayı deneyeceğim. Ha! Atladım.
Zaten böyle korumalar var, beklemiyorum.
Arkadaşlar şurama bir şey mi oldu benim ya? Ayağım biraz acıyor. Bakın şurası su topladı zaten. Şurası kırmızı kırmızı. Banglar yeşil. Wow. Babişko anam burada. Az diye düşüyordum arkadaşlar ya. Ay çok ilginç. Hep ben ilginç ilginç deyip duruyorum. Düşmeye ilginç diyorum Allah'ım ya.
Gidersen öyle yapıyor.
Ali kedi çocuğu kaykayı bindirsene. Yaptın mı? Bitiremedin mi? Bu kaybol mu?
Bitirdim.
O kayıp.
Kaybol. Anne biz düştük, biz düştük. Arkadaşlar şöyle garip. Aslında garip değil, hoş. Bakın arkadaşlar bu da benim böyle.
Şimdi toplayalım kutuyu o zaman.
Aa, kaykay düşüyor.
Bu ne?
Şuralardan alalım.
Kaykay düştü.
Patlayan şeker, lollipop ve sihirli değnek. Ali sihirli değnek yapsana.
Bitirdim. Denedim ama demiştim.
He, çok tavuk olurum. <laughs> Allah. Arkadaşlar bende tavuk tipi var mı ya? <gasps> Ay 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 ne kadar da güzel. Oo.
Arkadaşlar yalnız benim buram çok kötü acıyor. Ay. Bakın. Zoomlayın. Bakar mısınız? Ay. Çok kötü olmuş. Yalnız arkadaşlar ojelerim nasıl? Durun. Zoom kapatayım. Ojelerim nasıl? Öbür elime de bakalım.
Abla hadi ilerleyelim, aşağı iniyor. Aşağıda da katmer.
Aşağıya gitmeyelim ya, bence gidelim.
Gidelim gidelim. Aşağı gidelim. Aşağı. Şöyle arkadaşlar şimdi o tarafa doğru ilerliyoruz Babişko'yla. Babişko arkadan geliyor.
Yapma aşağı.
Ali buradan geliyor. Hemen etrafı gösterelim giderken. Çünkü babam bazen hızlı olabiliyor.
Niye taşa?
Şöyle şuralar.
Bu ne işin var biliyor.
Buralar. Çok hoş. Arkadaşlar Antalya.
Aa, Ömer abimler gidiyor bak.
Baba Antalya gerçekten çok hoş değil mi? Antalya'yı ben çok sevdim.
Ben Aygül ablamdan birisi
Şuradan gidiyorum. Size ayaklarımı çekmeyi çok seviyorum. Arkadaşlar şimdi inelim. Şurada bir yapım var. Oraya birazdan gideceğiz. Şu üstteki ağaçların güzelliğine bakar mısınız? Ana! Bebek kertenkele! Anne! Bu kalemun gibi bir şeydi ya. İnci falan diyorlar oradan ya. Şöyle bir sıfır. Onların yanına gitmek istiyorum. Of çağırıyorlar ya. Arkadaşlar şöyle son kere daha göstereceğim şu kısımları. Çünkü bu da bir daha buraya gelebilir miyiz bilmiyorum. Antalya'ya anca zor geliriz yani. Ay ben şu taraftan şu beyaz ağaçları çeke çeke gelmek istiyorum. Geliyorum. Şuradaki taşa bakar mısınız? Ben bu taşı alacağım bakın. Şuradaki ağaçlar gerçekten çok hoş. Onların yanına gidiyoruz. Sonra biz eve gideceğiz arkadaşlar. Beni oradan bekliyorlar. Acele etmem lazım. Şu ağacın yapısına bakar mısınız? Bakın şu ağacı